Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yılbaşı sofralarını süsleyecek yıldız bir tarifle beraberiz. Yılbaşı masanızı hazırlarken bu tarifimizi de listenize eklemeyi unutmayın. Herkese şimdiden mutlu yıllar. Malzeme listesine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Öncelikle temiz bir yoğurma kasesine ılık sütümüzü ve mayamızı ilave ederek spatula yardımıyla çözdürmeye başlayalım. Toz şekerimizi ekleyip karıştırmaya devam edelim. Ardından yumurtalarımızı ilave ederek hafifçe karıştıralım. Unumuzu azar azar ilave ederek karıştırma işlemine parmak uçlarımızla devam edelim. Hamurumuz hafif toparlanınca eritip ılıttığımız tereyağımızı ekleyerek homojen kıvama gelene kadar beş altı dakika yoğurmaya devam edelim. Homojen olan hamurumuzu temiz bir bezle örterek kırk beş dakika bütün halde mayalandırmaya bırakalım. Mayalanan hamurumuzun gazını alarak dört eşit parçaya bölelim. Her parçayı hafif unlu tezgahta yaklaşık yirmi altı santim çapında bir daire şeklinde açalım. Yağlı kağıt serili fırın tepsisine açtığımız hamurun ilk katını koyarak kenarlarından bir santim boşluk kalacak şekilde arasına toz şekerle karıştırdığımız haşhaş ezmesinin üçte birini sürelim. Üzerine diğer hamur katını koyarak aynı işlemi tekrarlayalım. Toplamda dört bezemiz için aynı işlemi tekrarlayalım. Hazır olan hamurumuzu yıldız şeklini vermeye başlayalım. İlk olarak bir bardak veya bir kapak yardımıyla hamurun tam orta kısmına hafifçe bastırıp iz çıkaralım. Çünkü tüm hamuru kesmeyeceğimiz için çıkarttığımız iz bizim referansımız olacak. Ardından pizza ruleti veya keskin bir bıçakla iz yaptığımız kısımdan dışa doğru sekiz eşit parçaya bölelim. Sonrasında böldüğümüz sekiz parçayı kendi içinde tekrardan ikiye bölelim ve toplamda on altı parça elde edelim. Her bir parçayı çiftler halinde iki kez çevirerek iki hamurun ucunu tekrardan birbirine yapıştıralım.
Her bir çiftin bükülmüş parçalarını en son birbirine yapıştırıp ve işlemi bitirip temiz bir örtü örterek son mayalandırma işlemini gerçekleştirelim. Fırınınızı yüz seksen dereceye ısıtın. Üstlerine hafifçe çırpılmış yumurta sürün ve toz şeker serpin. Önceden ısıtılmış fırına koyun. Altın rengini alana kadar yaklaşık otuz dakika pişirin. Haşhaşlı yıldız çöreğimiz hazır. Hafif soğuduktan sonra pudra şekerini serpmeyi unutmayın. Yılbaşı sofralarınızı süslemesi dileğiyle. Herkese mutlu yıllar. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Deneyen arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.